Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Evet. Nioh iki The Complete Edition oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Dojo yapacağız. Dojo görevine gideceğiz. The Way of the Warrior Adept. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık ben. elli dokuz level'lık dojo mu olur be? Abi nasıl geçeceğiz biz bu abi?
貴殿の剣見せてみよ。
İkimiz de boşa salladık kılıcı. Hehe. Ya böyle de delirim. Çok kaçıyor be. İyi arkadaş, indirdiği cana bak arkadaş ya. Ya dur be. Heh, gel şimdi.
これほどの
Az kaldı, azıcık kaldı. Bak. Ha dur. Bu arkadaş bu ne be? Ya dayı. Kim verdi sana o özellikleri be? Tüh, bir tane vursaydık ölmüştü be. Tamam be, işte bu kadar. Ne oldu be çocuğum? He, ne oldu?
見事なものよ。拙者の剣もまだ途上か。
Haydi bakalım bu bölümü de bitirdim. Evet kızanlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.